Ya stadyum konusuna gelirsek kaç haftadan beri dediğin gibi göçebe gibiyiz. Kilometrelerce takımımız yol kat ediyor. Taraftarımız da elinden geldiğini yapmaya çalışıyor. Tüm bu olumsuzluklara rağmen takımımız playoff yolunda ilerliyor tüm gücüyle. Yani kolay değil. Kendi evimizde desteğimizi takımımıza hissettiremiyoruz. İtici güçleri biz olamıyoruz. Hani bu yolda biz playoff'a kalamasak da takımımızı başarılı sayıyoruz. Başkanımız, futbolcularımız, yöneticilerimiz, yani onlara harbiden teşekkür ediyoruz. Çünkü kolay değil. Sözler verildi, tutulmadı. Bir anda stadyumumuz elimizden alındı. Konunun başka yerlerine gelecek olursak Sakarya'da bir gündem oluştu. Karagümrük maçı bize sorulmadan, hiçbir şekilde Boluspor Kulübü'ne sorulmadan Karagümrük maçının Sakarya'da oynanmasını karar verildi. Hani biz buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na soruyoruz. Bizim kaç haftadan beri Çorum'u ayarladığımız, Ankara'da oynadığımız, İstanbul'da oynadığımız statları yani o zaman neredelerdi? O zaman neredeler? Türkiye Futbol Federasyonu'na bunu soruyoruz. Biz kaç haftadan beri başkanımız ve yöneticilerimiz kapı kapı stat arıyor. Şimdi çıkmışlar diyorlar ki Karagümrük maçını Sakarya'da oynayacaksınız diyorlar Boluspor Kulübü'ne sorulmadan. Yani bu şekilde olmaz. Boluspor Kulübü bu ligde 20 seneden beridir bu ligde neredeyse. Ağır taş altında kalmasın kimse. Bu stadyum konusunda bir an önce olsun düzelmeli, bir şeyler gerçekleşmeli. Spor Bakanımız Osman Bakanımızla bir görüşme gerçekleşmiş. İktidarımızın, Bolu iktidarımızın yöneticilerinden, İktidar Partisi'nin yöneticilerinden ve Sayın Valimiz görüşme olumlu gerçekleşmiş diye duyduk. Bunun takipçisi olacağız. Bakanımızla biz de görüşmüştük buraya seçim çalışmalarında geldiği zaman. Seçim çalışmalarında biz onun boynuna atkıyı taktık ve stadyum sözünü aldık. Bizlere de verdiği söz bakanın şuydu: seçim çalışmaları, seçim sonucu ne olursa olsun Bolu'ya stadyum projesi yapılacak ve başlanılacak denilmişti. Üzerinden zaman geçti, hiçbir adım atılmadı. Ya bu stat ya düzeltilsin ya yeni bir stada başlangıç yapılsın. Bu şehrin umutları çözülsün. Bu şehir çünkü bu Boluspor'un sorunu değil, Bolu'nun bir sorunu şu an. Sadece Boluspor'un bir sorunu olarak bakmayalım buraya. Bolu'nun 2-3 tane değeri var. Birinci sırada İzzet Baysal gelir, sonra Boluspor gelir. Bu değerlerimizi kaybetmeyelim. İyi günler inşallah bizi bekler. Başka da diyebileceğim bir şey yok şu anda. Sorunların inşallah çözülmesini istiyoruz. Burada da kardeşlerimiz, abilerimiz toplandık. Ankara Gücü'ne deplasmana gidiyoruz. İnşallah üzerimize yakışanı yapacağız. Kendimize yakışanı yapacağız. Yarenlere yakışanı yapacağız. 3 puan alıp memleketimize geri döneceğiz. Bu kadar.
Yani hepsini kısa bir özetlemek gerekirse öncelikle Eren abinin dediği gibi TFF konusundan başlamak istiyorum. Madem böyle bir yakın, Bolu'ya yakın bir yerde deplasman yapabiliyorduk. Neden bu imkanlar vardı da Çorum'a giderken, işte da Ankara'ya giderken, daha farklı yerlere giderken bize bu sıkıntıyı çektirdiler? Hadi bu sıkıntıyı çektirdiler, niye şaka yapar gibi bize bile sormadan kendi kafalarına göre Boluspor Kulübü'nün büyüklüğünü görmeden kararlar alıyorlar. Öncelikle bunu biz taraftar olarak çok merak ediyoruz. Öbür türlü stat konusunda da yıllardır gelen her siyasetçi bir söz veriyor. En son bakanımız kendisi bir söz verdi. Valimizle siyasi parti başkanları, işte milletvekilleri görüştü. Bazı milletvekillerimiz işte meclise önerge verdi. Bu sözün bir an önce tutulmasını, bu stadın artık Onarılmasını, buradaki taraftarların, kardeşlerimizin, abilerimizin Boluspor'dan ayrı kalmamasını artık temenni ediyoruz. Farklı bir konuya gelirsek şimdi deplasmana gidiyoruz. Hepimiz inanıyoruz, kulübe güveniyoruz, yönetimimize güveniyoruz. 3 puan alıp geleceğiz inşallah. Bundan da hiçbir zaman şüphemiz yok. Dediğim gibi bu takıma sahip çıkılmalı. Sadece bu taraftar olarak değil, bütün şehir bu takıma sahip çıkmalı. Herkes buna tepki göstermeli. Bir an önce bu sorun çözülmeli diyoruz. Herkes unutur, yarenler unutmaz. Yarenler bu şehri hiçbir zaman ama hiçbir zaman sahipsiz bırakmaz.
Kulüp başkanımız Savaş'a Bağı'nda sonuna kadar arkasındayız.
Evet, Savaş Başkanı'na da teşekkür ediyoruz.
Bu süreçte sonuna kadar arkasındayız. Sonuna kadar. Yani çünkü zor günler.
Çünkü kolay değil yani bir deplasman maliyetini hani başkanımız çıksa açıklasa hani zaten milyonlar. Şimdi bu şehir uzaklaştıkça milyonlar da büyüyor. Şimdi madem yakın bir yerde deplasman yapabiliyoruz, neden yaptırmadınız? Hem bu taraftar gitseydi hani özlemini giderseydi, haftalardır özlemiz yani, televizyon başından bakıyoruz. Kendi imkanlarımızla gitmeye çalışıyoruz. Ama bir dünya küçük kardeşimiz, bir dünya abimiz, bir dünya işte hani büyüklerimiz bu Boluspor'a emek veriyor yani. Seviyor, yıllardan beri peşinden koşuyor. Bunu bize yapılması reva değil. Küçücük mahallelere bile stat yapılırken Ankara ile İstanbul'un ortası pilot şehre stat yapmıyorsun ve buna sessiz kalıyorsun. Biz de hani buna şaşırıyoruz, buna kızıyoruz. Yine dediğim gibi Yarenler bu takımı hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Boluspor gerçekten Bolu'nun yani en büyük değerlerinden biri. Sahipleri de her zaman ama her zaman Boluspor taraftarlarıdır. Dediğimiz gibi kulübümüze de teşekkür ederiz. Size de teşekkür ediyoruz. Yani şuradan şunu sert konuşalım. Bu artık bu çünkü dediğiniz gibi 20 yıldır geliyor gidiyor. Her siyasetçi işte seçim yaklaştığında herkes taraftarın içinde, herkes taraftarın ortasında ama seçimler bittiğinde kimse yok, stat yok, hiçbir şey yok. Bu sözün her zaman ama her zaman arkasında duracağız. Gerekli tepkiyi nasıl vereceğiz? Bize söz verenleri bu seçimden sonra özellikle yani bu yaşadığımız sıkıntıdan sonra şunları bilsinler, eğer stadyum yapmazlarsa hiçbir taraftarın içine giremezler. Biz de bunun reklamını yapmaya onlara izin vermeyeceğiz. Versin siyasiler el ele, yaptırsınlar stadı, biz de onları bağrımıza basalım. Ama yok, madem stat yapmıyorlar, madem bizi bu hallere sokuyorlar, perişan ediyorlar, biz de onları seçim zamanı geldiğinde bu reklama izin verdirtmeyiz. Maraton tribününe kesinlikle ama kesinlikle gelmesinler. Buradan da böyle sesleniyoruz.